de ki hiç sevmedim. Davetsiz bir misafirdim ömrünün en yakışıklı çağlarına. De ki kire bulanmış kaderinden kaldır cesedimi. Söndür bütün şehrin ışıklarını. De ki hiç sevmedim seni. Öylesine uğradım işte be. Bilemezdim adam gibi seveceğini. Gözlerime Cennet diye. ki, adımı hayra sen yordun sevgili. Ben sustukça sen yüreklendirdin tüm kelimelerini. Ben senden bir adım kaçarken sen 29 harf boyunca sevdin beni. De ki yalpaladım sevdanın karşısında Teslim edemedim gözlerimi yufka yüreğinin baharına De ki, yağmaladım yüreğini Çaldım çırptım hayallerini Ve borç yaptım gözyaşlarına. Ve de ki ben gidiyorum artık şiir bakışlı sevgili. Sana telif ediyorum bütün ömrüm boyunca gözlerimi.